Merhaba arkadaşlar, kripto para yatırımı yapanlar için projesi sağlam, güvenilir kripto paraları seçmek elbette önemli. Ancak aktif yatırım yapan arkadaşların işlerini kolaylaştırmak, onlara ekstra ihtiyaçları olan bazı bilgileri vermek için de bazı web sayfaları vardır. Bunları biliyor, kullanıyor olmanız sizin için önemlidir. Benim de sıklıkla başvurduğum bazı web sayfalarını bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Yürüyün. Size ilk bahsedeceğim web sayfası kanalın müdavimlerinin de yakından ismini sürekli duydukları coinmarketcap. Bu site bize ilgilendiğimiz, yatırımcısı olmak istediğimiz bir kripto para için onun projesi sağlam mıdır, içeriği nasıldır, hangi marketlerde işlem görmektedir, hangi borsalarda işlem görmektedir, maksimum arzı nedir, dolaşımdaki arzı nedir, aktif fiyatı nedir vesaire. Onunla ilgili pek çok bilgiyi bize veren harika bir web sayfası ve pek çok kullanıcısı olan, pek çok analistin yorum yaparken ya da kripto parayı incelerken atıfta bulunduğu, işte genellikle şunu duyarsınız, coinmarketcap verilerine göre diye başlanır cümleye. Orada atıfta bulunan bir sitedir. Kripto paraların işte işleme başladığı günden bugüne kadar olan işte günlük, 3 aylık, yıllık hepsi bütün geçmişini görebileceğiniz, ilgili projenin sahipleriyle kontak kurabilmeniz için gerekli olan bütün bilgileri de size veren harika bir web sitesidir. Ayrıca unutmayın, bu CoinMarketCap'ta ilgili kriptonun sayfasına girdiğiniz zaman o firmanın yayınlamış olduğu white paper denilen o kriptonun amacını, neyi hedeflediğini gösteren dokümanları da rahatlıkla bulabilirsiniz. Geçelim diğer web sitemize. Onun ismi de CoinGecko. CoinGecko aslında CoinMarketCap'ın alternatifi, rakibi gibi de görebilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlar CoinMarketCap hocam işte Binance'ın sahip olduğu bir site, işte taraflıdır gibi bazı yorumlarda bulunabiliyorlar. Onun için bir alternatif gibi de düşünülebilir ama ben şöyle ikisinin de verilerini kıyasladığım zaman verilerin neredeyse birbiriyle tam örtüştüğünü görüyorum. O yüzden CoinMarketCap'ın yanlı, taraflı olduğu fikrine, görüşüne ben katılmıyorum. CoinGecko da aynı CoinMarketCap gibi ilgili kriptonun projesi, Ya da işlem yaptığınız borsalarla ilgili de her iki sitede de gerek CoinMarketCap'ta, CoinGecko'da bir borsa güvenilir midir? Ya da bu güvenilirlik, güven endeksi puanı veriyorlar. Bunu neye göre veriyorlar gibi her türlü bilgiye şeffaf bir şekilde ulaşabileceğiniz, harika veriler toplayabileceğiniz, hem borsanız hem ilgilendiğiniz kripto parayla ilgili her türlü detaya ulaşabileceğiniz harika bir web sayfasıdır. CoinGecko'yu da mutlaka ziyaret etmenizi, incelemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir diğer size önereceğim web sayfası da tradingview. Arkadaşlar hani işlem yaptığımız kriptolarla ilgili bir takım grafiklere, fiyat hareketleriyle alakalı grafiklere ihtiyaç duyuyoruz. Hemen hemen işlem yaptığınız bütün borsalarda fiyatın hareket ettiği bir grafik mutlaka görürsünüz. Bu grafikte indikatörler yani göstergelere ihtiyacınız olduğu zaman mutlaka bir indikatör menüsü vardır ve oradan temel, en çok kullanılan, en çok rağbet gören, en çok güvenilen bir sürü indikatörün size ücretsiz olarak sunulduğunu görürsünüz. Ve her borsada bir tradingview sekmesi vardır. Ancak ayrıca tradingview.com sitesine üye olursanız orada 3 çeşit farklı abonelikler göreceksiniz. 3-4 çeşit. Bir tanesi bedava olanı. tradingview ücretsiz kullanılabiliyor. Fakat tek bir sorunu var. Size ücretsiz kullanabileceğiniz en fazla 3 adet indikatör sunuyor. Ya hocam işte borsanın zaten kendi grafiklerinde biz indikatör açabiliyoruz. Ekstradan TradingView'a niye üye olalım derseniz TradingView'da borsaların ekranlarındaki gibi en temel indikatörler değil, çok fazla sayıda ve harika indikatörler var. O yüzden tradingview aslında kendisine verilen parayı bence sonuna kadar hak ediyor. Pro mu kullanalım, Pro Plus mı alalım hocam, ikisinin arasında neredeyse iki katı fiyat farkı var diye soruyorsanız ben olsam mümkünse Pro Plus kullanırsınız ama Pro Plus'ın şöyle bir avantajı var. Pro Plus size aynı anda bir seferde tek ekranda 10 tane indikatörü aynı anda açmanızı sağlıyor. Üstelik örneğin 30 dolar şu anki aktif ben baktığım zaman fiyatı. 30 doları eğer iki kardeş, iki arkadaş, iki dost paylaşırsanız 15-15 gibi düşünün. Böyle bir durumda iki farklı PC'de, farklı IP'lerde bağlanmanıza da izin veriyor bu arada. Eğer Pro'yu alırsanız bu kullandığınız bilgisayarda açık iken aynı anda farklı bir bilgisayarda da açarsanız bunu tradingview tespit ediyor ve bunu size kullandırtmıyor. Aynı anda birden fazla bilgisayarda kullanılacaksa en az Pro Plus versiyonunu satın almanız gerekiyor.
Ama hocam Pro'da da sadece 5 tane indikatör bana kullanmaya izin veriyor aynı anda tek ekranda diyorsanız onun da küçük bir püf noktasını söyleyeyim. Ekranı dikdörtgen anlamında ikiye bölerseniz, pencere sayısını artırırsanız açtığınız diğer pencerede de 1-5 tane daha indikatör kullanmanıza izin veriyor. Yani toplamda yine 10 tane indikatör kullanabiliyoruz. TradingView'da bu arada ekstradan dilediğiniz kadar izleme listesi oluşturabiliyorsunuz. Kriptoları belli bir kritere göre filtreleyebilirsiniz. Onları ayrı ayrı izleme listeleri yapabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Örneğin işte fiyatı 1 doların altında olanları ayrı bir grup, fiyatı 1 dolar 10 dolar arasında olanları ayrı bir grup gibi yapabiliyorsunuz. Ayrıca biliyorsunuz bazı indikatörler fiyata, ilgili kriptonun fiyatına uzun bir perspektifte geniş bir açıyla bakmamızı sağlıyor. Bazı indikatörlerse kısa zaman aralıklarında 1 saatte 5 dakikada gibi kısa zaman aralıklarında işimize daha çok yarıyor. Bunları ayrı ayrı grafik yerleşkeleri olarak da kullanabiliyorsunuz. Her türlü işaretlemeye vesaire izin veriyor. O yüzden tradingview kullanmak bu işi profesyonel anlamda yapanlar için bence kaçınılmaz bir son. O yüzden TradingView'u da kullanmanızı, denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sırada en çok kullandığımız, biraz da borsalardan da bahsedeyim. Binance. Binance diye okuyan da var. Telaffuza takılmayın arkadaşlar. Binance borsası benim ve öğrencilerimin sıklıkla kullandığı, özellikle acemiliği atlattıktan sonra, bu işi artık profesyonelce yapmaya başladıktan sonra kullanmamız gereken dünyanın en büyük hacimli, şu an için en güvenli bir borsasıdır. Binance borsasında yani ekmek orada diyebiliriz. Daha küçük hacimli, daha nasıl diyelim kullanıcı sayısı az olan, içeride dönen hacmi az olan borsalara göre işlemlerinizin çok daha hızlı, çok daha çabuk kapandığını da görürsünüz. Binance hem coinmarketcap verilerine göre hem CoinGecko verilerine göre tam puan almış, 10 üzerinden 10 puan almış güvenli bir borsadır. Şiddetle kullanmanızı öneririm. Yalnız borsaları bence kişisel fikrim cep telefonun uygulamalarıyla kullanmamalısınız. Bu bir takım güvenlik sıkıntıları yaratıyor. Benim bazı öğrencilerimin cep telefonları hacklendi, borsadaki paraları çalındı. O yüzden cep telefonundan işlem yapmamanızı, ya işlem yapmıyorum be hocam, işte ara sıra giriyorum, durumu ne ona bakıyorum diyorsanız bu durum da sakıncalı. Çünkü telefonunuz ele geçirildiğinde siz işlem yapmıyor olabilirsiniz ama ele geçiren kişi borsanıza girip sizin paralarınızı, kripto paralarınızı başka bir cüzdana transfer edebilir. Bu geçmişte yaşandı. O yüzden lütfen borsaları bence cep telefonundan değil mutlaka bilgisayardan kullanmalısınız. Ya hocam bilgisayarım yok ya da bilgisayarı taşımak benim için bir zulüm oluyor. Bunun başka bir pratik yolu yok mu diyorsanız en azından Ekran boyutu 10 inç ve üzeri olan bir tableti önerebilirim. O da size yine sağlıklı bir imkan sağlayacaktır. Tabletlerde de benzer korsan yazılımlar olabiliyor, hacklenebiliyorsunuz. Bu tür yazılımsal önlemlerinizi, güvenlik yazılımlarınızı tabletinize, bilgisayarınıza mutlaka kurmanız gerekiyor. Ayrıca borsaların da size bir takım ikili doğrulama gibi, Google Authenticator gibi, SMS ile doğrulama gibi bir takım güvenlik seçenekleri sunuyor. Borsanın size vermiş olduğu tüm güvenlik seçeneklerinin hepsini, mümkünse hepsini birden kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Sonuçta paramızı bağlıyoruz. Para kolay kazanılmıyor. Kolay kaybedilmemeli, hacklenmeye karşı ya da dolandırıcılıklara karşı uyanık olmamız lazım. Şu sıralar adını sıklıkla duyduğunuz Gate.io borsasından da bahsetmekte fayda var. Benim ve öğrencilerimin de sıklıkla kullandığı bir borsadır. Özellikle de yeni çıkan kripto paralarla ilgili bir takım nasıl diyelim öncelikler sunuyor. Gate.io borsasında ilk önce orada ön satışta sunuluyor gibi düşünün. Gate.io borsası da arayüz anlamında ben pek arayüzünü beğenmedim. Hani Binance gibi değil ya da işte açılacak Cosmex gibi değil, CoinDCX gibi değil. Arayüzü ben biraz takılıyorum. Ben arayüzünü sevmedim ama borsa anlamında güvenilir büyük bir borsadır. Ön satışlarda da bize bir takım avantajlar verdiği için Gate.io borsası da sıklıkla kullanmanız gereken, en azından üye olup bir takım işlemleri deneyip onun da arayüzüne kısa sürede bir haftada çok rahat alışabileceğinizi düşünüyorum. Minik farklılıklar var ama alışmak zor bir şey değil. Gate.io'da yine güvenle işlem yapabileceğimiz uluslararası güzel bir borsadır. Yine kripto camiasında bazen haberleri falan ben verdiğim zaman yorumlarda da görüyorum ya da etrafımdaki insanlar da öğrencilerim de soruyorlar. Ya hocam işte bu kriptolarla ilgili haberleri nereden takip edelim vesaire gibi. Öncelikle kripto ile ilgili kripto ile ilgili haberi bizzat kaynağından, yani CoinMarketCap'ta ilgili kriptoya girdiğiniz zaman orada community diye bir liste göreceksiniz. Onların orada Twitter hesapları nedir, kendi blogları nedir, web siteleri nedir, haber ve iletişim kaynakları nedir? Öncelikle oraya bakmalısınız. Ayrıca şimdi bir ismini vereyim. Cointelegraph isminde bir site var. Bu sitede de kripto camiasıyla alakalı, coinlerle, altcoin'lerle alakalı çok detaylı haberler, gündemler vardır. Mutlaka onları da takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ama girdim hocam biraz İngilizceydi derseniz hiç sorun değil. Sağ tık Türkçe yaparak artık bütün siteler İngilizce sorununu aşabiliyorsunuz nasıl olsa. Cointelegraph bu tür kriptolarla ilgili ya da sektörümüzde olan gelişmelerle alakalı haberleri takip edebileceğiniz, kovalayabileceğiniz güzel bir platformdur. Onu da Cointelegraph'ı da mutlaka size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar mutlaka kriptolarda korku endeksi diye bir şey duymuşsunuzdur. Bunların içinde alternatif.me diye bir site var. Orada da girdiğiniz zaman korku endeksinin 0 ila 100 arasında bir puanlama olduğunu, insanlar şu anda piyasa anlamında korku modunda mıyız yoksa güven modunda mıyız, neredeyiz? Onu görmeniz için de ve orada da bazı yorumlarda göreceksiniz, bilgiler de göreceksiniz. Bunları nasıl değerlendirmeniz gerektiğiyle alakalı bilgileri de internetten çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama bu korku endeksi nedir? Nereden öğrenebiliriz? Şu anda ne durumdadır? Bunu görmek için alternatif.me'yi ziyaret etmeniz gerekiyor. Buradaki korku endeksi puanı sıfıra yakın oldukça korku artıyor demektir. Tüm piyasa korkuyorsa siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Puan 100'e yaklaşıyorsa açgözlülük var demektir. Herkes açgözlüyse siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Nereden biliyoruz hocam ben unuttum diyorsanız Warren Buffett'ın bir sözünü hatırlatayım size. Bu kanalda da çokça atıfta bulunmuştuk o cümleye. Herkes açgözlü iken korkak olun demişti Warren Buffett. Herkesin korktuğu bir zamanda da açgözlü olmalısınız demişti. Bunu şöyle kafanızda bir yorumlayın. Bitcoin'in böyle işte 30K'lara doğru gittiği ve herkesin korktuğu bir dönemde milletin nasıl aldığını, daha sonra güven endeksi arttığı, Bitcoin coştuğunda o insanların herkes saldırırken o saldıranlara nasıl o minik korku zamanında aldıklarını, ucuz fiyattan aldıklarını nasıl takır takır sattıklarını, hacimli olarak sattıklarını grafiklerden de çok rahat okuyabilirsiniz. O yüzden bu korku endeksi puanı bizim için piyasanın yönünü görmemiz için, herkesin duygu durumu nedir onu görmek için güzel bir referans kaynağı oluyor bu arada. Hazır haber vesaire demişken Bloomberg'den de bahsetmeden olmaz. Burada da sadece kripto camiasında değil, her türlü borsayla ilgili, ekonomik gelişmelerle ilgili haberleri çok rahat takip edebileceğiniz, bir sürü yorumları okuyabileceğiniz, görüşleri okuyabileceğiniz derli toplu, çok herkesin rağbet ettiği, önem verdiği, kıymet verdiği bir web sitesidir. Bloomberg'i de mutlaka izlemeniz gerekiyor. Bu arada Türkiye'de de yerel haber yapan yerler var ama bu haberlere baktığımız zaman genellikle az önce ismini telaffuz ettiğim yabancı kaynaklardan haberleri derleyip Türkçeleştirip servisi yaptıklarını görüyoruz. Yani tamamen yurt dışı ofisi olup da bir Türk firması orada muhabir vesaire bulundurup haberleri derleyip getiren bir web sayfasına ben denk gelmedim. Genellikle haberin kaynağı yurt dışı, bizimkiler yurt dışından haberleri edinip onları Türkçeleştirip yorumlayıp sizlerle paylaşıyorlar. Yerel bir kaynak, o yüzden tavsiye edemiyorum ama o haberleri Türkçeleştirip size servis eden bir sürü Web sitesi veya uygulama ya da Telegram sayfası çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Küçük bir de tüyo vereyim hadi. Normalde bundan bahsetmeyecektim ama küçük bir tüyo olsun benden size. Google'ı açtığınız zaman kripto para yazıp ara dediğiniz zaman yukarıdaki sekmelerden de haberleri tıkladığınız zaman kripto ile ilgili içinde kripto geçen, para geçen bir sürü haberi Google'ın sizin yerinize indekslediğini, listelediğini de çok rahatlıkla görebilirsiniz. Benim de sıklıkla tercih ettiğim bir yöntemdir. Mutlaka Google'ın kendi arama motorunu kullanarak da haberleri, gelişmeleri takip edebilirsiniz. Ama güçlü ya da yüksek miktarda yatırım yapmayı düşündüğünüz kriptoyu böyle sağdan soldan haberlerle değil, direkt kaynağından, yani CoinMarketCap'a girip onun resmi iletişim bilgileri, Twitter sayfası, Instagram sayfası, Telegram sayfası, blogu neyse onları görüp direkt onlarla iletişime geçerek ya da orada konuşulan, tartışılan bilgileri kendi mantık süzgecinizden geçirerek haberleri takip etmeniz lazım. Örneğin bir kripto parayı yatırımcı alacaksa, bir yatırım toplantısı yapıyorsa bunun haberlerini orada sunuyor. Yani önümüzdeki hafta şu firmayla görüşeceğiz, şöyle bir lansman yapacağız örneğin, şöyle bir yatırım almayı planlıyoruz gibi. Ayrıca projelerinin ileriki level'larında, aşamalarında neler planladıkları ile ilgili çok güzel bilgileri oralarda paylaşıyorlar. En doğru kaynak bence kriptonun kendi sitesidir. Ama derli toplu piyasayı analiz edebilmek için gerekli olan haberleri de az önce saymış olduğum haber kaynaklarından derleyip kendi mantık süzgecinizden geçirip kararlarınızı kendiniz vermelisiniz. Bu arada haber kaynaklarından bahsetmişken asıl önemli konuyu unuttum. İşternet.com. İşternet.com sadece bir web sayfası değil arkadaşlar. Bizim sosyal mecrada Twitter üzerinden, Instagram üzerinden, Telegram'daki kendi kapalı grubumuz üzerinden takipçilerimiz bütün bu haberleri, benzer sizi ilgilendiren, dikkatinizi çekmesi gereken önemli tüm bilgileri sosyal medyamızda takip ederek, Twitter sayfamızı, Instagram sayfamızı takibe alarak çok daha kolay, derli toplu edinebilirsiniz. Ayrıca ekibimizdeki teknik analist arkadaşlarımız bazı kriptoları hemen hemen sanıyorum her gün 10 tane kriptoyu 4 saatlik ya da günlük durumlarına göre inceleyip onlarla ilgili bazı kritik bilgileri güzel görseller halinde sizlerle paylaşıyorlar. O yüzden mutlaka işternet.com'un Facebook, Instagram, Twitter gibi sayfalarını mutlaka takip etmeyi unutmayın. Sizlerin de sıklıkla kullandığı, faydasını gördüğü başka yardımcı web siteleri olabilir. Onları da lütfen YouTube'da bu videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum.